Evet sevgili öğrenciler, şimdi de LGS'ye yönelik farklı soru çeşitleriyle çarpanlar katlar konumuzu bitirelim. Bu sorumuza bakalım. Böyle geometrik şekil verilen soruları nasıl çözeceğimizi öğrenelim. Şimdi ne demiş? Yanda Ali Bey'in dikdörtgen şeklindeki bahçesinin her biri dikdörtgen biçiminde olan bölümlerine hangi ürünlerin ekili olduğu ve bazı bölümlerin alanları verilmiş. Görüyorsunuz domates, salatalık, işte marul. Marulu soruyor sanırım. Bakarız soruya da biber vermiş, alanlarını vermiş. Bahçenin dikdörtgen biçimindeki bölümlerinin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı ise marul ekili bölümün alanı kaç metrekaredir? Şimdi gençler baktığımızda öncelikle bunları bir çarpanlarına ayırmamız lazım. Şimdi şu domates ekili alanla şu salatalık ekili alanın ortak şu kenarı şurası değil mi? Ortak kenarı. Öncelikle bunu bulmam lazım. Yani buradan benim neyi bulmam lazım? 77 ile 55'in ortak hangi sayıda buluştuğunu. Çünkü bu uzunluğu bu ikisinin ortak çarpanına göre belirleyeceğim. Şimdi 77, 55. 77 hemen ayırabiliriz. 7 çarpı 11'de değil mi? İkisi de asal. Asal çarpanları vardır 7 ve 11 diye. 55'i de ayırabiliriz. 5 kere 11 55'tir değil mi? Bakın ikisinde de ortak olan ne var? 11. O zaman bu kenarı buldum. Güzel. Ne yazabilirim? 11. Şöyle ok çıkaralım. 11. Peki ben 11 yazdığım için buraya ne kalır artık 77 olması için? 7. Burası 7 ise bakın şu kenarda yani şurası da ne yazabilirim? 7. Şimdi gelelim burası da 11. Peki 11 ile şu kısa kenarın kaç olması lazım 55 olması için? 5 olması lazım. Yani şurası 5 veya şuraya 5 yazabilirim. Peki biber 20 metrekareymiş. 5 ile neyi çarparsam 20 yapar? Bakın bu kenarını buldum. 4'ü. O halde burası da 4 yapar değil mi? Veya şu kenar da 4 yapar. Bakın marul bulduk. Kısa kenarı 4, uzun kenarı 7. 4 kere 7'den kaç metrekare olduğunu görüyorum. 28 metrekare. Bu kadar basitti. Şimdi bir diğer sorumuzda ise kenar uzunlukları, yani şu uzunlukları birbirine eşit ve yeterli genişliğe sahip iki raf gösterilmiş diyor. Bu rafların uzunlukları 200 ile 230 santim arasındadır. Yani 200 santimle 230 santimetre arasındaymış bu iki rafın uzunluğu. Diyor ki raflara ayrıt uzunlukları 10 santimetre ve 6 santimetre olan küp biçimindeki bisküvi kutuları, yani şunlar, bir yüzleri ortak olacak şekilde ve aralarında boşluk kalmadan raftan taşmadan yerleştiriliyormuş. Buna göre hangi küp aşağıdaki küplerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde bu raflarda boşluk ve taşma olmaz.
Şimdi öncelikle gençler benim 200 ile 230 arasında acaba gerçekten kaç tane bu küplerden olduğunu bulmam lazım. Bunu nereden çıkaracağım? Şimdi burada demiş ki kenar uzunlukları 10 cm ve 6 cm olan küpler yerleştirilmiş ve bunların bir kenarları ortakmış. Ne demek o zaman buradan bakın bir kenarı ortaksa aslında ben ne arıyorum diğer geometrik şekildeki soru gibi yani kenarı ortaksa bir çarpanı da ortak demektir. Peki ben 10 ile 6'nın ortak noktasını bulayım. 10 nedir mesela 2 çarpı 5'tir. 6 2 çarpı 3'tür. Değil mi? İkisinde de ortak olan kenar ne? 2. Peki bunlarla ben ne oluşturuyormuşum? Bir küp. Bakın küçükten büyük bir parçaya ilerliyorum değil mi? Ha, bu bana hangi problemi hatırlıyordu? Bakın küçük parçalardan, küçük küplerden büyük küplere doğru ilerliyorum. Ekok değil mi? Evet, ekok problemi. Ben şimdi burada 10 ile 6'nın ekokunu alacağım. 2, 5, 2, 3, 2'yi alacağım. Garanti 3 var. Bütün çarpanları alıyordum ekokta. 5'i alacağım. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki 30 santimetrelik ama kaç tane küp var? Onu nasıl bulacağım? Şimdi 200 ile 230 santimetre arasındaymış. Şimdi ben 30'un katlarını düşüneceğim. Hani 30 şuraya yazayım. 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270 diye gidiyor. Peki bana soruda ne demişti? 200 ila 230 santim arasında hangisi en uygun? 210 santimlik. O zaman demek ki küplerim 210 santimetrelik bir uzunluğa sahipmiş. Yani bu iki şekil. Diyor ki hangi küplerle ben kullanırsam, aşağıdaki hangi küpü kullanırsam bir boşluk veya taşma olmaz. Şimdi 210 santimetrelik bir uzunluğa sahip küpüm var. Benim içinde bir sürü küpler var. Hangisini alırsam bir taşma olmaz. Yani 210 santime aslında şunu soruyor. Hangisi çarpanlarından biridir 210'un diyor. Çünkü ben tam yerleştirirsem mesela şöyle düşünün. 10 santim uzunluğunda bir kabım var benim diyelim. Ben bunu mesela 3 olsun, 4 olsun, 5 olsun, 6 santimlik diyelim ki şöyle karelerle dolduracağım. Hangisinde taşma olmaz? Siz ne dersiniz hemen 5'i. Neden? Hemen 2 tane yerleştiririm. Hiç boşluk ve taşma olmaz. Ama mesela 3'ü yerleştirsem ne olur? 3, 6, 9. Şurada 1 santimlik bir boşluk kalır. Aynı mantıkla bunu düşüneceğim şimdi. 12, 12, 210, 12 tam bölünür mü? Hemen bunu hesaplayacağım. İşte 210, 14'e tam bölünür mü? 16'ya bölünür mü? 20 veya bölünür mü veya çarpanı mı? Şimdi şunu hemen bölelim. Aslında şuradan düşünebilirsiniz. İkisinde de bir 7 çarpanı var. Sanki bu 14 gözüme çarpıyor. Evet, gerçekten de bölme işlemini yaptığımızda tam bir sonuç çıkar. Ve 14 211 çarpanı olduğu için 14 santimlik küpü alırsam bir taşma olmaz.
Evet, diğer örnek sorumuza geçelim. Demiş ki yanda verilen sayı bulmacasında kırmızı hücrelerin içinde bulunan sayıların bir ve kendisi hariç çarpanları etrafında bulunan birer kenarı ortak hücrelere aynı satırlar sayılar tekrar kullanılmamak şartıyla yazılacaktır. Yani çarpanlarını bunların etrafına yazacakmışım. Ortak kenarlarda mesela şu ikisinin ortak kenarında ortak çarpanları yazacakmışım. Ve bunları birer defa yazacağım bu sayıları, bu çarpanları. Buna göre diyor K, L, M hücrelerine yazacak sayıların toplamı en az kaç olabilir? Şimdi öncelikle 12'nin işte 45'in 50'nin çarpanlarını düşünelim. 12'nin ne var? 1. Ama 1 ve kendisi hariç dediği için birleri yazmayacağım buraya. 2, 3, 4, 6 ve 12 var. Peki 18 yok 45 var. 45'in çarpanlarını düşünelim. 1, 3, 5. Bu arada evet 9 da yazabiliriz. Başka 15, 45 yazabiliriz. Başka 50'nin çarpanlarını düşünelim. 1, 2, 5, 10, 25, 50 diye yazabiliriz. Tabi 1 ve kendisi hariç çarpanlarını kullanmayacağız. Yani burada mesela 12'nin işte 1 ve 12'yi kullanmayacağız. 1 ve 45'i kullanmayacağız. 1 ve 50'yi kullanmadan yazacağız. Peki bakalım mesela şu orta yere ne gelebilir? 12 ile 45'in ortak bir çarpanını düşünelim buradan. Bakalım. İkisinde de olan evet. Hangisi gözünüze çarpıyor? 3 değil mi? Onu yazabiliriz. Peki başka? Mesela şu 12 ile 50'nin ortak çarpanına bakalım. 12 ve 50'de ikisinde de olan 2 var değil mi? Evet, 2'yi yazalım o zaman buraya da. Peki başka ne yazabiliriz? 3, 12, 2, 45 ve 50'nin ortak çarpanını düşünelim. 45'te de 50'de de ortak olan ne var bakın? 5. O zaman buraya da 5'i yerleştirdik. Şimdi diyor ki bu KLM sayıları az olsun, toplamı az olsun. O zaman ben K, L ve M'yi olabildiğince az seçmem lazım. Mesela şuradan M'yi bulabilirim. Nasıl? Şimdi 50'nin çarpanlarını yazdık. 2, 5, tabi 1 ve 50 hariç. Başka ne kaldı? 2 ve 5'ten sonra 10 ile 25 var. Şimdi ben buraya 10'u yazsam M'ye ne kalır? 25. Ama ben olabildiğince az seçmeliydim sayıları. O zaman ben 25'i diyorum buraya yazayım. M'ye 10 kalsın. Yani küçük olsun. Çünkü toplamlarını da küçük istiyormuş. Peki gelelim 12'nin şu K'yı bulmaya. 12'nin çarpanlarını yazdım. 2, 3 ne kaldı? 4 ile 6 kaldı bakın. Peki ben buraya 4'ü yazarsam K'ya 6 kalır. Olmaz. K'nın daha küçük olması lazım. O zaman diyorum ki K 4 olsun.
Buraya 6 yazayım. Tamam mıdır? Şimdi 45'e geldim. 45'in çarpanlarını yazdım. 3, 5. Ne kaldı geriye? 9 ve 15 kaldı. O zaman ben buraya 9'u yerleştiririm. Küçük olanı yazarım. Buraya da ne kalır? 15. Şimdi K'yı bulduk mu? Evet. K kaç? 4. L'yi bulduk mu? L 9. M'yi bulduk mu? 10. Evet, toplamları neyi verir bize? En az olacak şekilde 23'ü verir. Bu mantıkla bunu da çözmüş oluyoruz. Evet, şimdiki sorumuza bakalım. Biraz uzun gözüküyor. Öncelikle üst bilgilendirmemizi okuyalım. Mavi ve kırmızı rengin üst üste gelmesiyle mor renk, mavi ve sarı rengin üst üste gelmesiyle yeşil renk, kırmızı ve sarı rengin üst üste gelmesiyle turuncu renk elde edilir demiş. Evet. Bakın mavi ile kırmızıyı birleştirmiş, mor vermiş. Yani mavi ile kırmızının ortak noktası mormuş. Mavi ile sarının ortak noktası, yani ortak rengi yeşilmiş. Karıştırınca yeşil oluyormuş. Kırmızı ile sarıyı karıştırınca da turuncu oluyormuş. Peki demiş ki yukarıda verilen kırmızı, mavi ve sarı renkte şeffaf daireler aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Şöyle şu şekilde birleştirmiş. Devamında da demiş ki Tufan her çarpanı birer kez kullanmak şartıyla mavi renkli daire üzerine 12'nin çarpanlarını hemen, yani şu mavi renkli dairede 12'nin çarpanları olacakmış. Kırmızı renkli daire üzerine ise 18'in çarpanlarını, yani şu kırmızı renkli de 18'in çarpanları olacakmış. Sarı renkli daire üzerine ise 28'in çarpanları. Buraya da 28'in çarpanlarını yazacakmış. Buna göre daireler birleştirildiğinde sırasıyla mor, yeşil ve turuncu renkli bölgelere hangi sayılar yazılmalıdır? Şıkları da şu şekilde vermiş. Peki yani ne demek istiyor bu? Mesela şurayı düşünelim. Mavi ile kırmızının ortak noktası burası değil mi? Yani 12 ile 18'in ortak çarpanlarını yazacağım buraya. Mesela şu yeşil bize neyi ifade ediyor? Şu moru istemiş bizden. Şu yeşili, bir de turuncu istemiş bu arada. Yeşil de 12 ile 28'in ortak noktası değil midir bakın? Şu siyah zaten hepsinin ortak noktasıdır. Kümeler bilgisiyle bunu anlayabiliyoruz. Mesela şu turuncu 18 ile 28'in, sadece 18 ile 28'de de hem 18'de hem 28'de olanlar. Yani aslında bize bunların ortak çarpanlarını sormuş. Peki mesela ben 12'nin çarpanlarını düşüneyim. Şuraya yazayım. Nedir? 12'nin çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 12. Değil mi? 18'in 1, 2, 3, 6, 9, 18. 28'in 1, 2, 4, 7, 14, 28. Şimdi hepsinde de ortak olan, mesela şu siyah ne olur? Hepsinde de ortak olan 1 var değil mi? 2 var. Mesela şu siyaha 1 ve 2 gelir. Benden yeşili, mesela yeşil istemişti. Yeşil. 12'de de 28'de de olan 1 ve 2 dışında 12 ile 28'in 1 ve 2 dışında ortak olan ne var?
4 var değil mi ikisinde de? Başka? Yok. O zaman şu yeşile 4 gelecek. Yani 4 çarpan ikisinde de ortak. Peki turuncuya geçelim. 18'de de 28'de de olan 1 ve 2 dışında. 18'de de 28'de de olan 1 ve 2 dışında ne var? Bakalım. Yok, ortak bir şey yok değil mi? O zaman burası boş. Peki mora bakalım. 12'de de 18'de de olacak. 1 ve 2 yazdık zaten. Onun dışında 12 ve 18'de olan 1 ve 2'nin dışında ne var? Bakın 3 var ikisinde de ve 6 var değil mi? O zaman mor yerine de 3 ve 6 gelecek. Peki bakalım şıklarımıza o zaman. En uygun seçeneğimiz moru, evet 3 6 bulmuştuk. Yeşile bakın 4 yazmıştık. Turuncuda hiçbir şey yoktu. O zaman doğru seçeneğimiz D. Şimdi farklı bir soruya daha bakalım. Bir okulda basketbol oynayan oyunculara forma yaptırılıyor. Forma numaraları okul numarasına göre belirleniyor. Bu okul numaraları diyor asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılıyor. Asal sayıların kuvvetleri olan rakamlarla forma numarası oluşturuluyormuş. Mesela demiş, örnek de vermiş. Okul numarası 96 olan öğrenci için 96'nın bakın asal çarpanlarını ayırmış ve üstlerini almış. Yani okul numarası ya 51 ya da tam tersi 15 olarak belirleniyormuş. Bize demiş ki yukarıda verilen formalardan bazı numaralar vermiş. İşte 7 numaralı 11, 21 ve 32. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu formaları giyen öğrencilerden birinin okul numarası olamaz demiş. Hangisi okul numarası olamaz? Mesela biz burada çarpanlarını ayıracağız sayıların. 91'in çarpanlarını ayıralım. 1'e bölünme, 2'ye bölünmez, 2'den başlıyorum. 3, 3'e bölünür mü? 4, 5, 6, 7. Sanırım 7'ye bölünüyor. Evet. Hatta ne kalıyor? 13. Tekrar 13'ü 13'e bölerim. Asal olduğu için 1 kalır. Yani ben 91'i nasıl yazarım? 7 çarpı 13. 7'den bir tane var. Üste 1 yazdım. 13'ten bir tane var. Üste 1 yazdım. Bakın üssü aldım. Numara ne yaptı? 11. Tersten de 11. Düzden bakınca da 11 oluyor. Yani bu okul numarası olabilir bir çocuğun. Çünkü 11 numaralı formam var. Peki gelelim 128'e. 2 ile başlıyorum. 64, 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Sadece 2 çıktı bakın. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstüne 7 yazdım. Zaten burada bakın 7 numaralı formam var. O zaman bu da okul numaram olabilir. 245'e bakalım. Hemen 5'e bölebiliriz. Kaç kalır?
49. 7'ye geçebilirim artık. 7. 7'ye böldüm 1. Bakın bunda nasıl yazabilirim? 5 çarpı 7. 5'ten bir tane var. 7'den 2 tane var. Yani okul numarası forma numarası ne olabilir? 12 veya tersten de okuyabiliyordum. 21. Evet, var mı? Var. Zaten 320 olmayacağını gördük. Ama isterseniz yine de bir ayıralım. Bakalım bu forma numarası ne yapıyormuş? 2'ye böldüm 160. 2'ye böldüm 80. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1, 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 5 üzeri 1. Bakın 61 veya 16 yapacaktı. Ama gördüğünüz gibi forma numaralarım da yok. O yüzden okul numarası 320 olamaz diyorum.